yedi Aralık Dünya Sivil Havacılık Günü, Kocaeli Üniversitesi Profesör Doktor Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen bir dizi etkinlikle kutlandı. Kocaeli Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi ile Havacılık Kulübü tarafından düzenlenen etkinliklerden ilki Atatürk'ün Yaşamında Türk Havacılığı sergisi oldu. Sergiden sonra Osmanlı'dan Cumhuriyetimize Türk Havacılığı Söyleşisi gerçekleştirildi.
Bu Yeşilköy'deki savaşın bitiminde
Havacılık tarihi yazarı Stuart Klein'in davetli konuşmacı olduğu söyleşide Kocaeli Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Kaya ve Havacılık Yönetimi Bölüm Başkanı Doçent Doktor Didem Rodoplu Şahin birer konuşma gerçekleştirdi.
Havacılık Uzay Bilimleri Fakültesi bünyesinde Havacılık Kulübümüz tarafından gerçekleştirdiğimiz sosyal etkinliğimize hoş geldiniz.
bin dokuz yüz doksan iki yılında yedi Aralık e, Dünya Havacılık Günü olarak kendi kuruluş gününü Havacılık Günü olarak belirledi.
Söyleşi, davetli konuşmacı Stuart Klein'in havacılık tarihi ile ilgili sunumuyla devam etti.
Paşa'nın koleksiyonu vardı fakat e, o koleksiyondan sadece bir tane maket kaldı.
Etkinlik sonrası mikrofonlarımıza konuşan Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Kaya, Sivil Havacılık Günü ve etkinlik ile ilgili görüşlerini paylaştı.
yedi Aralık bin dokuz yüz kırk dörtte e, havacılığın gelişimi, e, emniyetli bir şekilde havacılık e, sağlanması, işte hava araçlarının üretimi e, amacıyla e, dünya ülkeleri, bunların içerisinde Türkiye dahil olmak üzere yedi Aralık bin dokuz yüz kırk dörtte Chicago'da e, Sivil Havacılık Örgütü, Dünya Sivil Havacılık Örgütü I C A O kurulmuş. E, I C A O yedi Aralık bin dokuz yüz doksan dörtte ellinci yıl dönümü, kuruluşun ellinci yıl dönümünde e, yedi Aralık Dünya Sivil Havacılık Günü olarak ilan etmiş. O günden beri dünyada, ülkemizde bu yedi Aralık Dünya Sivil Havacılık Günü olarak kutlanmaktadır. E, biz de e, Kocaeli Üniversitesi Havacılık Uzay Bilimleri Fakültesi olarak yedi Aralık Dünya Sivil Havacılık Günü etkinliği olarak e, Cumhuriyet Tarihi Havacılığını e, sunusunu dinledik. Dünya Sivil Havacılık e, Günü'nü e, Sivil Havacılık Camiası olarak kutluyorum.